Suzan Hanım Meleği yukarı çıkardı.
Aman da gezmiş de gelmiş mi benim kızım ha? Ha? Bakayım. Oh, babasının parfümü de mi geçmiş? Çok mu sevdi seni baban? Ha? Öptü mü doya doya?
Babaya yürüdüğünü gösterdin mi sen? Gösterdin mi? Aa, anne de gelmiş.
Bebeğim.
Macide. Macide Hanım. Şunları kirliye atıverelim. Kirletmiş üstünü bacaksız.
Tamam.
Al aşkım.
Ay şaştım kaldım vallahi. Prensesi de bak sen.
Pabucumun prensesi. Görecek yarın sabah gününü. Gazeteyi açınca ne olduğunu şaşıracak.
Vallahi da billahi da senden korkulur Nimet. Nereden buldun o kadını da hemencecik nasıl yaptın bunu?
Allah yardım etti. Ayağıma kadar getirdi. Hemen hemen. Daha holdingden çıkmadan hem de.
Cavidan'dan hırsını aldın. Nama ne yapacaksın?
Aman o bulmuş belasını. Onunla ne uğraşacağım? Sürünsün Cavidan'ın eteklerinde.
Ay nasıl insanın içi cız ediyor değil mi? Dağlanıyor sanki şurası.
Ben yani sinir oldum sadece. Kendimi enayi gibi hissettim.
Sonra çıkar acısı. Şimdi sıcağıyla anlamazsın.
Aman sen anladın da ne oldu? Barıştın yine adamla. Çok acı çekmiş gibi sanki. Ama ben barışmam. Hayatta bir daha dönüp bakmam arkama. Denenmiş denenmiştir. Bitti.
İyi de yaparsın. Ben unuttum mu sanki? Unutmadım ama. Neyse. Hangi gazetede çıkacak?
Hepsinde. Tek tek hepsini aradım.
İyi yapmışsın.
Bana çelme takana ben takla attırırım. Görsünler bakalım.
Yerim ben bu elleri. Hapur hapur yerim. Bu güzelim. Bir tanem. Oh.
Ne zaman konuşacaksın sen kızım? Ne zaman anne diyeceksin? Söyle bakayım. Anne. Anne. Dur bakalım kimmiş? Alo.
Lamia Paşazade.
Buyurun benim.
Merhaba, ben Mesut. Yönetmen Mesut. Aynur Pansiyon'dan.
Aa Mesut Bey, hay Allah. Kusura bakmayın, tanıyamadım birden. Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Melek nasıl?
İyi o da, büyüyor işte.
Dergide gördüm resimlerinizi, kocaman olmuş.
Ya.
Görüşemedik hiç ama hep basından takip ettim sizi.
Biliyorsunuz direniyordum. Ama kaçamadım daha fazla, ne yapayım? Bunlar da yaşanacakmış.
Geçti gitti hepsi, boş ver Lamia. Seni niye rahatsız ettim biliyor musun? Ben şimdi büyük bir reklam şirketiyle çalışmaya başladım.
Hayırlı olsun.
Bir mama firmasının reklam kampanyasını biz çekiyoruz. Senin de bizimle çalışmanı istiyoruz.
Anlamadım, nasıl yani?
Reklam yıldızı olmanız için teklifte bulunuyoruz işte. Melek'le sen firmanın yeni yüzleri olacaksınız.
Ne diyorsunuz Mesut Bey, olmaz. Yani ben Meleği reklamda falan oynatmam. Ben de oynamam zaten, istemem.
Hemen kestirip atma, bir düşün.
Bir sürü şey yaşadık, didik didik ettiler hayatımı zaten. Bir de bunları kullanıyor dedirtmem kendime. Hele Meleği dünyada olmaz.
Üç film ve billboardlar için üç yüz elli bin lira veriyorlar. Bence çok iyi bir rakam Lamia. Düşünmeye değer.
Hiçbir şey huzurumuzdan daha değerli değil Mesut Bey. Lütfen ısrar etmeyin.
Peki. Sen bilirsin.
Bize çok yardım ettiniz, iyiliğinizi unutamam. Sizi kırmak istemem ama biliyorsunuz durumu. Anlayın ne olur.
Anlıyorum Lamia.
Teşekkür ederim.
Bak, bu benim numaram. Kaydet. İrtibatı kaybetmeyelim yine. Meleği de görmeyi çok isterim. Bir araya gelelim bir gün.
İnşallah.
Hadi meşgul etmeyeyim seni daha fazla. Görüşmek üzere. İyi günler Lamia.
Size de. Ah.
Çocuklar, hadi yemek hazır. Tolga, Cem, hadi oğlum.
Bir dakika anne.
Alo.
İyi akşamlar Afife.
İyi akşamlar.
Cebin cevap vermeyince evden aradım.
Yukarıda kalmış, duymadım.
Afife, avukatla görüştüm biraz önce, neler olmuş?
Ne olacak işte? Haciz memurları geldi. Abimin nesi var nesi yok alıp götürdüler.
Çok üzüldüm.
Biz de. Ama yapacak bir şey yok. Bir şey kalmadı elinde avucunda. Kemanına kadar gitti işte.
Hay Allah. Çok yazık.
Hüseyin Kenan bitti işte. Dost düşman herkes gördü halini. Lamiyalar tam haciz memurlarının üzerine geldi. O kötü oldu. Tam zamanda getirdiler çocuğu. Cemil de şahit oldu.
Meleği mi getirdiler?
Evet, iyi de oldu ama. Bırakıp gittiler. Abim kızıyla vakit geçirdi, yüzü güldü. Derdini unuttu.
Melek Kenan'la mı şimdi?
Yok, götürdük verdik yine Lamia'ya. Ama abim hakkı olan günlerde hep alacak. Görecek yani. Lamia karşı çıkmıyor. O konuda anlaştılar hiç değilse.
İyi. Çok sevindim. Kenan nasıl şimdi? Nerede?
Bilmem, çıktı gitti yine. Durmuyor ki evde. Sığamıyor bir yerlere. Ben de üstüne varmıyorum artık. Elimden bir şey de gelmiyor zaten. Ne yapayım, bıraktım peşini. Pardon bir saniye. Çocuklar, hadi.
Geliyoruz.
Afife, sen meşgulsen eğer kapatayım.
Ee, kusura bakma, yemek faslıyla uğraşıyorum.
Tamam canım, konuşuruz yine. İyi akşamlar.
Sana da. Kenan nasılmış? Sana ne? Çocuklar, çıkarmayın beni yukarı hadi.